Ülkemiz şartlarında diyelim daha doğrusu, yakıt fiyatlarının zirve yaptığı durumda özellikle bu değerlerde yakıt tüketimi ölçümlerini yapmak her aracın harcı değil. Değerli Honda severler, değerli Kamertube takipçileri, bölgenin en çok izlenen otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Konu başlığımızda çokça dikkati çekecek bir konu başlığı oluşturduk tabii. Yakıt tüketimi, rekor bir yakıt tüketimi başlığıyla karşınızdayız. Bugün Honda'nın hatta dünyanın en az yakan araçlarından biri olan Honda Jazz modelimizle birlikte rekor bir yakıt tüketimi planlayacağız. Çünkü bu ölçümleri aslında kendi deneyimimizle, yani kendi sürüşümüzle çok kez deneyimledik. Yakıt tüketimi ölçümü ki günümüz şartlarında, ülkemiz şartlarında diyelim daha doğrusu, yakıt fiyatlarının zirve yaptığı durumda, litre fiyatlarının bu rakamlara geldiğinde, yani 14,5-15 liralarda şu anda yakıt fiyatlarıyla karşı karşıyayız. Özellikle bu değerlerde bu yakıt tüketimi ölçümlerini yapmak her aracın harcı değil diyelim. Bu ölçümü de birazdan test sürüşüne başladığımızda asfalta ineceğiz, trafikte biraz kullanacağız aracı ve belli bir standartta kullanacağız ki hani ne kadar yakıtı minimize edebiliriz bunu ölçeceğiz. Bunu da Jazz'la yapmak çok da mümkün görünüyor diyelim. Çünkü aracımız, tekrar hatırlatmakta fayda var, Jazz'ı hiç bilmeyen takipçilerimiz için diyelim. Jazz'da 1,5 litrelik benzin artı elektrikli, yani hibrit versiyonumuz yer alıyor ve dünyanın da en az yakan, diyebiliriz ki en az yakan araçlarından biri unvanına sahip şu anda. Onu da birazdan ölçümleyeceğimiz yakıt tüketimi testiyle sizlere aktarıyor olacağız. İsterseniz yavaş yavaş Jazz modelimizle test sürüşümüze başlayalım. Değerli takipçilerimiz, test sürüşüne başlıyoruz. Aracımızı öncelikle çalıştıralım. Tabii bir motor sesi beklemeyin çünkü aracımız hibrit motor. O yüzden sessiz bir çalışma prensibine de sahip. Şu an aracımız çalışıyor inanılmaz sessiz bir şekilde. Çalışmıyormuş hissiyatı yaratarak diyelim bunu. Aracımız şu an drive modunu aldık. Bu arada Jazz tanıtım videomuzda bahsetmiştik. Eğer Jazz'la alakalı detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler Jazz tanıtım videomuzda inceleyebilirler. Bunu da hatırlatalım. Şu anda drive modundayız. Aracımızda bir de B modu vardı. Bu rejenerasyon modu aslında aracı hem hareket ettirerek hem de aynı anda aracın sürtünmesinden kaynaklı veya frenlemesinden kaynaklı oluşabilecek enerjiyi elektriğe çeviren modumuz bu. Bu modda da kullanabiliriz. Şu an bataryamız %25, %30 doluluk oranında. Bunu tabii test sürüşümüzü asıl nasıl başlatacağız? Yakıt tüketimini ölçümünü daha doğrusu nasıl başlatacağız? Asfalta indiğimizde şu an biraz Rampadayız. Rampa aşağı ineceğiz. Bataryamızı tamamen dolduracağız ve batarya tamamen dolu iken kilometremizi sıfırlayıp o şekilde hem yaptığımız kilometreyi ve yaptığımız kilometre boyunca da ne kadar yakıt tüketimi ölçümlediğimizi görmüş olacağız. Sürüşümüze başlayalım. Aracımızda yine hatırlatmakta fayda var. Aracımız 0 ila 40 km hız arasında elektrik sürüş modunda hareket ediyor. 40 ila 80 km hız arasında da yine elektrik sürüş modu diyebiliriz ama hibrit konumunda, yani benzin artı elektrik karma yakıt tüketimi şeklinde yakıt tüketimi gerçekleştiriyor. 80 km hızı aştığımız durumlarda da tamamen benzin moduna geçiyor aracımız. Yani burada mantık ne aslında? Yani düşük kilometre hızlarda, şehir içi trafiklerinde daha ekonomik bir sürüş sağlamak. 80 km hızı geçtiğimizde de benzin moduna geçtiğinde, ki yüksek kilometre hızlarda da eğer hızımızı sabitlersek zaten benzin modunda da çok fazla yakıt tüketimi olmayacaktır. Yakıt tüketimi değerlerinden de bahsedelim tabii. 2.8 litre gibi rekor bir yakıt tüketimine sahip aracımız. Hani bu değerleri görmek mümkün. Bu değerleri aslında göstermek için böyle bir test sürüşü planladık. Onu da birazdan az önce anlattığımız gibi asfalta indiğimizde, yani trafiğe çıktığımızda diyelim, kilometremizi sıfırlayıp yakıt tüketimi ölçümünü değerlendireceğiz. Şu anda aracımızı ben hareket halinde B moduna aldım. Yani rejenerasyon moduna aldım. Şu anda aracımız, gaza hiç dokunmuyorum. B modunda araç biraz böyle frenleme yapıyor. Yani motor freni gibi düşünün bunu. Motor freniyle beraber hem aracı biraz hızını baskılıyor. Bu baskılamayla beraber de bu frenlemeden kaynaklı doğan enerjiyi elektrik olarak bataryaya aktarıyor. Ve bakın bataryamız dolmaya başladı. Az önce %25, %30 konumundaydı. Şimdi çok kısa bir sürede birazdan bataryamız dolmuş olacak. Bunu frenlemeyle de yapıyor. Yani frenlemeyi çok kullandığınız zaman bakın şöyle hemen frenlemeyi gerçekleştirdiğimizde frenlemeden kaynaklı doğan yine enerjiyi elektriğe hızlı bir şekilde çevirerek bataryamızı dolduruyor. Değerli takipçilerimiz, şu anda asfalta indik, yola çıkacağız şimdilik. Öncelikle trip kaydımızı şuradan sıfırlayalım. A kaydından gerçekleştirelim bunu. Şöyle reset diyoruz. Evet. Kilometremiz şu an sıfır kaydını aldık ve hareketimize başlayalım. Şu anda ana yola çıkıyoruz. Dörtlerimizi de kapatalım. Aracımızı bu arada B modundan alıyoruz. Çünkü hızımızı sabitleyeceğiz birazdan. B modunda hız sabitleme özelliği kullanılmıyor.
Şöyle drive moduna aldık aracımızı ve 60 kilometre ile gidiyoruz yaklaşık diyelim. Ve bakın şurada hemen ekranda gösterebilirsek EV modu, yani şu anda hibrit modunda olduğunu gösteriyor aracın. Elektrik tüketimiyle araç hareket ediyor diyebiliriz. Bataryamız da bakın yavaş yavaş düşmeye başlıyor. 60 kilometre hızla, yani normal hızlarda böyle şehir içi bir yerden bir yere giderken gibi düşünebiliriz. Yani kilometremizi, hızımızı tabii ki daha da arttırabiliriz. 80, 90, 100 kilometre hızla gidebiliriz ama az önce bahsettiğimiz gibi 80 kilometre hızın üzerine çıktığımızda araç sadece benzin tüketiyor. Hatta hızımızı şöyle biraz daha 80'e yaklaştıralım. 70, 80, 78'de sınırlandıralım. Şöyle. Evet. Biraz daha hani çok da yavaş gitmeyelim çünkü ana yoldayız. Trafiği de meşgul etmemek anlamında. Şu anda 78 km hızı sabitledik. Aracımızda bilindiği üzere diyelim şerit takip uyarı sistemi, şeritte tutma asistanı, öndeki aracı takip etme özelliği ve hız sabitleme özelliğimiz de bu arada adaptif. Yani öndeki aracın takip durumuna göre, yavaşlama durumuna göre kendisi de araç bu frenlemeyi yaparak ayarlama yapıyor. Yani mesafeyi kendisi ayarlayabiliyor. Şu an zaten ayağım gazda da değil, frende de değil. Ayağımı tamamen geriye çekmiş durumdayım. Araç sabitlediğimiz hızla kendisi hareket ediyor. Eğer önümüzdeki araç da yavaşlarsa araç kendi yavaşlıyor. Hızlanırsa tekrar hızlanıyor. Sabitlemiş olduğumuz hıza tekrar geri geliyor şeklinde hareket ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, sürüşümüzü sonlandırdık. Zaten şu an plazamızın önüne geldik. Güzergahımızı gerçekleştirdik ve tam 10 kilometre kayıt oluşturmuşuz. Hani bunu hesaplamadık tabii, yani 10 kilometre şeklinde olur mu diye, ama 3 aşağı 5 yukarı güzergahımız bu kilometrelerde olur diye tahmin ettik. Tam 10 kilometre yol yaptık ve fabrika değerinde galiba altına düştük. 100 kilometrede bakın 2,5 litre yakıt değeri yakaladık. Bu inanılmaz bir yakıt değeri. Hatta rekor bir yakıt tüketimi diyebiliriz. Sürüşümüzü nasıl gerçekleştirdik? Yani 80 kilometre, 70 kilometre, 60 kilometre böyle hani bir yerden bir yere gitmek için böyle çok da şehir dışı yolculuğu gibi düşünmeyin. Çünkü 80 kilometre hızı geçmemeyi planladık. O şartlarda çünkü hibrit sürüşünü gerçekleştirebiliyoruz. 80 kilometre hızın üzerine çıktığımızda sadece aracımız benzin tükettiği için 80 kilometre hızı geçmeden test sürüşümüzü gerçekleştirdik ve inanılmaz bir yakıt değeri yakaladık. Yani ben 3 litrenin altında bir yakıt değeri bekliyordum ama 2,5 litre gibi bir yakıt değeri beklemiyordum açıkçası. İnanılmaz bir rekor bir yakıt tüketimi gerçekleştirdik Jazz Hibrit versiyonumuzla.
Tabi ara 2.2'yi de gördü abi.
Kaydımızı kestiğimizde anlık 2.1-2.2 litreleri de gördük. Ama işte 3 litrelere çıktı, 2 litrelere düştü. Ortalama 2,5 litre yakıt değeriyle 10 kilometre bir yol yaptık. Yani bir iş yerinden evine belki 10 kilometre, 20 kilometre mesafesi olan araç sahipleri olabilir.
Düşük kilometre hızlarda diyelim, yani 80 kilometre hızı geçmeden bu yakıt değerlerini görmeniz mümkün. Bu da inanılmaz bir değer. Bunu niçin söylüyoruz? Çünkü günümüz şartlarında videomuzun başında da anlatmıştık aslında. Yakıt litrelerinin fiyatlarının bu fiyatlara geldiği durumda 2,5 litre yakıt değerleri gerçekten inanılmaz ekonomik, inanılmaz ergonomik diyelim.
Bir şey daha söylemek istiyorum abi.
Tabii.
Benim de mecra macera konumda Econ tuşunun önemi vardı. Civic'le bunu biz test etmiştik.
Hı hı.
Bir de şehir içinde özellikle dur kalk trafiğinde Jazz varken elimizde zaten hibrit, bir de Econ tuşunu yaktığımızda otomobil hiçbir şekilde bir yakıt tüketimine girmeyecek diyebiliriz yani tabiri caizse.
Diyebiliriz çünkü evet, Econ modu aslında onu da kullanmadık bu arada. Çünkü Econ modunu da zaten bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Böyle 30 kilometre hızı geçemediğiniz durumlarda, yani dur kalklarda aktif ettiğinizde yine bu yakıt değerlerini görmek mümkün. Econ modundan da tekrar bahsedelim. Econ modu Honda'da bütün araçlarda standart sunuluyor. Aktif ettiğinizde ki 30 kilometre hızı geçemediğiniz durumlarda şehir içi trafiklerinde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Hem yakıt püskürtmesini kısıyor, hem yakıt ekonomisi sağlıyor, hem de emisyon salınımını düşürüyor. Yani çevre dostu bir mod aslında bu. Hem de emisyon salınımını düşürdüğü için şehir içi trafiklerinde kullanabileceğiniz güzel bir modumuz. Onu da hatırlattığınız iyi oldu Yusuf Bey. Videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle sorularınız, görüşleriniz için mutlaka bizlere videolarımızın altına yorum yaparak, WhatsApp iletişim hattımızdan da bize ulaşarak destek sağlamamızı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun diyerek hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, Honda ile kalın, kamerle kalın.